Şimdi bu Selahattin Yılmaz denen mafya lideri var. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin makam odasında poz veren, Alaaddin Çakıcı'nın Ankara Şube Müdürü olan kişi. Kendi başına hiçbir şey, Devlet Bahçeli ve Alaaddin Çakıcı'nın verdiği güçle yürüyen, size lüks hayatını gösterdim biliyorsunuz. Sadece adamın araba parkı iki yüz üç yüz milyon liradır. Araba parkı sadece iki yüz üç yüz milyon liradır. Çok net. Bir tane taktığı pırlanta yüzük Selahattin Yılmaz'ın yüz bin dolar, Ersan Diamond'la ortak gibiler zaten. Böyle karısının, kızının, oğlunun zaten yaşadığı lüks inanılmaz. Koç grubu böyle lüks yaşamıyor. İnanın buna. Böyle. Böyle bir aile. Şimdi Selahattin Yılmaz'a bir anda operasyon yapıldı. Ben size bütün detaylarını anlattım. Olay aslında savunma sanayi üzerinden anlatılmış fakat Devlet Bahçeli onur verdikten sonra olayı Selahattin Yılmaz Ekrem İmamoğlu dosyasının kilit tanığını öldürecek kılıfına soktular. Yani Devlet Bahçeli Ekrem İmamoğlu'nu dışarıya çıkarayım derken Devlet Bahçeli ve M H P'yi aldılar, Ekrem İmamoğlu dosyasına suikastçı diye kilitlediler. Tayyip Erdoğan'ın Devlet Bahçeli'ye yaş günü hediyesi herhalde bu. Şimdi bu dosyanın içerisinde savunma sanayi ayağında İsmet Sayhan isimli birisinden bahsetmiştim ben size. İki videomda da bahsettim, o yüzden çok detaylarına girmeyeceğim. Bu İsmet Sayhan, Makine Kimya Endüstrisi Yönetim Kurulu Başkanı iken sonra gidip Makine Kimya ile ve Milli Savunma Bakanlığı'yla davalık olan Aslan'ın avukatlığını alan İsmet Sayhan, aynı zamanda şu anki Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de avukatı dedim. En kritik bilgi buydu. Şimdi bugün yandaş medyanın en önemli kurumlarından bir tanesi bu İsmet Sayhan'la ilgili bir haber yayınladı. İsmet Sayhan'ın nasıl endüstriyel casusluk yaptığı ile ilgili çok çarpıcı bir haber. Şimdi onu bir size göstereyim önce.
En helgardering.
Briljant, Tony.
Hur löser du helgens flygtips?
Şu haber. G D H biliyorsunuz Yeni Şafak Albayrak grubunun dijital medyası bu. Aslan'ın avukatı İsmet Sayhan T S K'nın sızlar, sızdır, sırlarını sızdırdığını yanlışlıkla WhatsApp grubunda durumunda paylaştı diyor. Burada detayları veriyorlar. Adam WhatsApp'ta bir ekran görüntüsü almış, onu başkasına gönderecekken yanlışlıkla tutmuş, ne yapmış? Durumunda paylaşmış. Bakın dosyalara bakın. Aslan Avukatlık ve Hukuk Danışmanlığı Tip Sözleşmesi. Kendisinin Aslan'la yaptığı sözleşme. M K Özel Pro- Proje Danışmanlığı Sözleşmesi. Çok güzel. Mühimmat Tedarik Planı. Makine Kimya Endüstrisi'nin mühimmat tedarik planını paylaşıyor. Bakın fiyatlamalar. M K fiyatı, K K hedef fiyatı, Aslan fiyatı. Her şeyi paylaşıyor. Bunu yanlışlıkla WhatsApp grubunda paylaşıyor. Sonra hemen siliyor. Fakat anlaşılan istihbarat örgütü bunu tespit etmiş. T S K'nın top mermisi tedarik planı ve gizli faaliyet bilgilerini sızdırmış. M K Genel Müdürü Aslan'a geçtikten sonra bunların bütün detaylarını burada paylaşıyor Yeni Şafak'ın medya grubu. Ve sonra da bu İsmet Sayhan'ın diğer girift ilişkiler zinciri diyor. Bakın C H P milletvekili Cemal Engin Yurt'la yan yana. Son operasyonda alınan mafya babası M H P'li Selahattin Yılmaz'la yan yana İsmet Sayhan. Filan böyle ilişkilerinin hepsini paylaşıyorlar. Çok güzel. Savunma sanayinde de çok büyük rahatsızlık varmış. O rahatsızlığın sebebinin de Selçuk Bayraktar olduğunu da ben size anlattım. Gördüğünüz gibi Yeni Şafak gazetesi her şeyi veriyor. İsmet Sayhan'la ilgili bütün detayları veriyor. İstihbarat örgütü de izlemiş adım adım.
WhatsApp grubunda paylaştırıp hemen sildiği görüntüyü dahi almışlar. Bakın bu kadar izliyorlar İsmet Sayhan'ı. Fakat benim geçen videoda açık açık bahsettiğim bir şeyi yayınlamayı unutmuşlar. Yeni Şafak her şeyi yayınlamış. WhatsApp durumuna ilişkin fotoğrafı bile tutmuşlar. Yeni Şafak'a vermişler haber yapsınlar diye. İsmet Sayhan paketlenecek. Çünkü İsmet Sayhan da Devlet Bahçeli'nin odasından poz verenlerden bir tanesi. Ve M H P'nin desteğiyle şu anki Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in kulisiyle Makine Kimya Endüstrisi Yönetim Kurulu Başkanı olmuştu. Peki yandaş medyanın, şu an M H P ile bir kavga var. Yandaş medyanın gizlediği bilgi ne? Gizlediği bilgi ben size göstermiştim. Şimdi tekrar göstereyim size. Şu görüntü arkadaşlar. İsmet Sayhan'ın bakın burada Yaşar Güler'in de avukat olduğuna ilişkin görüntü. Yaşar Güler mevcut Milli Savunma Bakanı. İsmet Sayhan bakın başka bir davada Yaşar Güler'in avukatı olduğu net. Yeni Şafak her şeyi yayınlamış. Yaşar Güler'in şu an AK Parti kabinesinde Milli Savunma Bakanı olan adamın avukatı olduğunu yayınlamayı unutmuş. Bu nasıl bir İsmet Sayhan ya? Bir anda M K Yönetim Kurulu Başkanı, M K Yönetim Kurulu Başkanı dönüyor, M K ile davalık olan özel sektör kuruluşu Aslan'ın avukatı oluyor. Dönüyor, Milli Savunma Bakanlığı ile davalık olan Aslan'ın avukatı iken Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de avukatı oluyor. İsmet Sayhan her yerde. Hakim o, savcı o, avukat o, karar verecek olan o, herkesin avukatı o, herkesten para indiren o. Niye? Çünkü İsmet Sayhan herkese para indirme konusunda mahir. İsmet Sayhan Selahattin Yılmaz'a da para indiriyor. İsmet Sayhan M H P'lilere de para indiriyor. İsmet Sayhan Adalet ve Kalkınma Partili Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e de para indiriyor. Fakat şimdi İsmet Sayhan'ın bütün bu maymuncuk özelliğinin bir tarafını gösteriyorlar. Yaşar Güler tarafını göstermiyorlar. Ama olay böyle. Savunma sanayi alanında çok büyük vurgunlar oldu. Bu İsmet Sayhan makine kimya endüstrisini soyan, savunma sanayine de büyük darbeler vuran bir adamdır. Dolayısıyla gerçekler ortaya çıkartılacaksa bütün yönleriyle ortaya çıkartılmalı.